Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ben hani bir tane Minecraft serim vardı ya arkadaşlar. Artık o yok. Çünkü onu sildim arkadaşlar, o dünyayı. Neden, neden, neden? Çünkü arkadaşlar o dünya beni delirtti. Tam demir bulmuştum. Demiri çok zor buldum. 2 saat falan aradım. Şaka şaka, 2 saat değil. Ama yine de bayağı bir aradım. Sonra sonunda buldum. Sonra ne oldu? İskelet beni öldürdü. Ne oldu? O mağarayı bulamadım. Ne oldu? Eşyalarım gitti. Ne oldu? Videoyu çekemedim. Başka bir video çektim. Ne oldu? Video yüklenmedi. Çok, çok, çok sinirliyim. Ve bugün yeni bir dünya oluşturacağız. Dünyamızın adı arkadaşlar ne olsun biliyor musunuz? Şimdi dünyamızın adını arkadaşlar bir şey yazacağız. Nedir onun adı? Şey işte. Görev. Görev yazacağız. O görevi yapanlara çok teşekkürler. O görevi yapmanızı isteyeceğim. Dur. Neyse. Yapmaya çalıştım. 3 kalp yapmaya çalıştım. Oyun kuralları var. Falan filan fasafiso. Deneyler. Paketler, deneysel köyleri, takasları, dengelenmesi fasafiso. Veri paketleri, varsayılan bundle, fasafiso fasafiso. Bir şeyler bir şeyler işte. Dünya oluşturucu kodu falan filan. Yapı oluşturucu açık. Bonus sandık kapalı. Normalde daha çok şey olması lazım. Normalde daha çok ayar olması lazım burada. Ya da küçük hale getirmişlerdir. Ben yanlış anlamışımdır. Tamam. Umarım güzel bir yerde doğarız arkadaşlar. Öyle umuyorum. Umarım güzel bir yerde doğarız. Abi. Ya güzel bir yerde doğarız umarım dediğim. Doğduğumuz yere bak ya. Bu ne ya? Ah! Lan. Oğlum bu ne lan? Nasıl düştüm ben buraya? Yanlışlıkla düştüm. Bir anda düştüm arkadaşlar. Pat diye bir düştüm. Hadi gel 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 gel. Tamam çık. Okey. Abi. Aa! Tamam tamam, buraya da düşmem umarım. Doğduğumuz yer çok kötü. Ben buradan gitmem gerekiyor. Bir tane ya da neyse. Ben buraya gideceğim aman buradan gideceğim arkadaşlar. Başka bir yere gideceğim. Orada bir tane yatak yapacağım gittiğim yerde. Orada ev yapacağım ve sonra da uyuyacağım ki bir daha bu biyomda doğmayayım. Çok güzel bir yerde doğalım dedik de. Karda doğduk. Üstüne üstünlük. Baskıncılar var. Dur, baskıncılar mı var? Doğru ya dostum. Baskıncıların eşyalarını alabiliriz. Ya çalmak olur ama neyse. Zaten onlar da köylülerin şey yapıyor. Köylülerin eşyalarını çalıyor ve bir de köylülere zarar veriyor arkadaşlar. Baskıncılar kötü insanlar. Ve biz de onları yeneceğiz. Türk evladı. <laughs> Şaka lan şaka. Hadi. Şu son kütüğü de şey yapalım. Sonra bir crafting, aman crafting de ya. Crafting table falan yaparız. Kazma falan yaparız. Gideriz. Onları pataklarız. Şöyle. Lan. Heh tamam. Bir şey yokmuş. Ben korktum ya. Abi. Bu oyun oynarken nedense bazenleri geriliyorum ya. <laughs> Ne olacağı hiç belli değil bu oyunda, tamam mı? Ne olacağını hiç bilemezsin yani. Bu oyunda ne olacağını hiç bilemezsiniz. O yüzden yani geriliyorum nedense. Lan. Hemen. Ve tamam. Dur lan. Ha tamam. Şimdilik oldu. Seni de bir alalım. Okey. Şimdi baskıncıların yanına gidelim. Bu mu? Bu mu? Tamam. Bu. Bununla saldıracağız arkadaşlar. 7 hasarı varmış. Bir kişinin normal canı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Çok kolay bir şekilde yeneriz diye düşünüyorum. Baskıncıların canı da bizim canımız da aynıdır diye düşünüyorum. Hadi gel, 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 gel. İki atmam gerekiyor bunlara. Benim. Neyse tamam, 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 tamam. Git. Burada golem acaba var mıdır? Golemleri hapsedebiliyor bunlar. Köydeki golemleri. Köydeki golemleri buluyorlar. Alıyorlar. Hapsediyorlar. Hadi bakalım sandıklara bakalım sandıklar. Aa, şunlar işe yarayabilir. Hop dedik. Abi geliyor. Lan gelmiş. Lan lan oğlum gelmiş. Lan. Ya öldük be abicim ya. Orayı bulmam lazım hadi. <gasps> Lan. Oradan daha güvenli bir yer var. En azından orada kötü insanlar var da şimdi burada bakın. Ya kötü biri olamaz.
Değil mi? Bu portalın yanında biri çıkmıyor. Tamam. Ah abi ya. Aa dur. Lan çok iyi lan. Yes. Dur. Heh. Yes abi yes. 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 Hemen hemen bir tane crafting table yapalım arkadaşlar. Bir kazma falan verseydim bari be. Hemen arkadaşlar bir crafting table falan yapalım. Buradan kurtulalım. Bu kar biyomu falan hiç sevmedim. Sadece şuradaki şeyleri alabiliriz birazcık gelişip. Ama burayı da unutmayalım arkadaşlar. Çünkü burada bildiğiniz gibi bu şey varmış. Yani oradan Nether'a gideriz. Bu arada ben ilk defa survival modunda Nether'a gitmeye çalışacağım. Arkadaşlar eğer gelişebilirsek part 2'de bunun part 2'sini çekerim. Part 2'de belki elmas bile buluruz arkadaşlar. Bulan var. Neyse biz mi bulamayacağız diyorum ve devam ediyorum. Oh my god. Köy. Köy. Şunlar bize saldırıyor diyorlar ama saldırmıyor. Sanırım vurarsak saldırıyorlar bu tavşanlar. Bak bunların gözü kırmızı. Yani sanırım vurarsak saldırıyorlar. Bilmiyorum. Ah! Tamam. Gidelim gidelim gidelim. Köylüler. Köy güzel. Köylüler. Aa golemcik. Arkadaşlar bir balık bulabilir miyiz ya? Balık bulalım ya. Ben bu olta yapayım arkadaşlar. Gece ölmeden spider yani örümcek öldürmeye çalışayım arkadaşlar. Ki bildirim zilini böyle açın işte benim gibi. <laughs> Arkadaşlar gece ölmeden spider yani <laughs> spider diyorum. İngilizce de öğreniyorsunuz video bu benim. Benim videolarımda hem öğretici hem de yani böyle hem öğretici hem de eğlenceli videolardır arkadaşlar. Ne diyordum lan ben? Ben ne diyordum ya? Unuttum abi. Ha. Neyse arkadaşlar devam edelim. Spider diyordum. Spider örümcek demek arkadaşlar. Gece bir tane spider yok edersek şey işte. Yani şey alırız arkadaşlar. Şey verebilir. Ne denir onun adına ya? İp verebilir. <gasps> Aa, demirciden elmas bir de demir göğüslük geldi. Aa, bir de birazcık obsidyen.
Köylüler benim arkadaşımdır, izin verirler. Abi kim demirci? Abi ben bunları aldım senden. Kaç TL istiyorsun? Sana 2 elma veririm bunlar karşılığında. Neyse ortalığa atalım. Köylüler benim arkadaşımdır, bir şey demezler. Hemen tamam. Güzel eşyalar çıktı yani köylüden. Yani köylünün evinden. Tamam. Ama benim aradığım arkadaşlar bir tane balta lazım bana. Sen acıktığımda seni yerim de neyse. Arkadaşlar ben bu köyde kalayım mı ya? Ben bu köyde kalayım mı ya? O zümrütler ama bir işe yaramaz. Sizde kalsın zaten. Aa yemek mi? Neyse hadi neyse. Lamba alalım. Buraya kendi evimi yapacağım. Evime bunu koyarız. Dur. Bunu sanırım kazmaya da şey alıyor. Aa bu tarz evlerde şey olabiliyor. Halı var mı? Halı yok. Halı yoksa o zaman burada şey yoktur. Tamam burada bir şey yok. Halı olsaydı şey olurdu. Aa kartopu. Hadi kartopu alalım. Kartopuyla ne yaparız biliyor musunuz arkadaşlar? Neyse. Hiçbir şey yapmayız. Crafting table bulalım bir tane arkadaşlar. Abi çiğ tavşan eti ne lan? Ben bunu almışım. Abi ben onu tavuk eti sandım. Demir golem. Yemek lazım. He şuradaki elmalar. Özür dilerim abi. Sana borcum da ama neyse. Çok açım. Bura nere lan? Abi bu nasıl köy lan? Evler çok değişik. Bak mesela şuna bakın. Bakın. Birazcık değişikimsi geldi. Son sürüm demek ki birazcık değişik arkadaşlar. Şu an ben en son sürüm Java oynuyorum. Tamam bir şeyler yedik ama ben neden odun kırmıyorum ya? Odun kırmayı unuttum. Geziyorum köyü. Nedense köyü geziyorum ya. Odun kırmayı unuttum. Tamam. Birazcık şöyle gelelim. Tamam. 2 tane kırsak yeter. Yok 3 tane, 3 tane. 3 tane kırsak yeter. Heh, tamam. Hemen geldim. Buradan böyle hemen şöyle hemen durun. Ben şeyi yapacaktım. Demir nasıl yapılıyor lan? Ha. 3 demirimiz var.
Yaşasın. Güzel güzel güzel. Neyse. Biz bununla kazma yapabiliriz. Evet evet evet. Dur. Şunu alalım bu arada. Bir tane. Bundan yapalım arkadaşlar. Dur. Hoppadik. Tamam. Güzel. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Tabii ki de bam. Ve arkadaşlar artık elmas kazabiliriz. Hem de arkadaşlar eğer lav olan bir yer varsa, şu an benim yatağım yok ya. Koyun falan öldürmedim. Şunlar gitsin be. Arkadaşlar böyle bildirim zilini açın. Bir de abone olun. Bir de like atın. Neyse. Hatırlatma. Arkadaşlar benim yatağım yok ya. Koyun öldürüp sonra da yünüyle yatak yapmayı unuttum. Lan. Lan. Ben bu arada neden arkadaşlar burayı kazdım söyleyeyim. Gece neden örümcek öldüreceğim onu da söyleyeyim. İpi neden alacağım onu da söyleyeyim. İpi alacağım arkadaşlar çünkü iple şunu şey yapacağım. Olta yapacağım. Ve olta yapıp arkadaşlar sonra da balık tutacağım. Balık tutup da burada az önce ben köye ilk geldiğimde bir tane kedi vardı. O kediyi evcilleştireceğim. Evet, yanlış duymadınız. Abi benim yatağım yok. Abi ben uyumazsam gündüz olmaz. Abi ben yatayım mı ya? Benim yatağım yok. Vallahi benim yatağım yok. Tamam, teşekkürler. Yatağım yoktu. Ben ne yapayım? <laughs> Hadi bay. Hadi bay. Özür dilerim bugünlük böyle oldu ama yarın ne kadar şey yaparım köylü. Tamam, şimdi şuraya girelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şöyle bir hile var denilene göre. Lavın üstüne tuzak kapısı koyarsanız elmas çıkıyormuş. Bence gerçek zaten lavın olduğu kısımlarda yani katmanlarda arkadaşlar şey olması gerekiyor. Yani lavın olduğu katmanlarda elmas oluyor arkadaşlar. Bence gerçek, deneyelim. Hatta bu videoda demir kazmamız varken yapabiliriz bence. Değil mi? Dur. Değil mi köylü, değil mi? Değil mi köylü? Köylü, sence bu videoya 20 like atarlar mı? Evet, evet dedi arkadaşlar. Evet dedi. Hadi arkadaşlar, köylünün yüzünü kara çıkartmayın. Hadi bu videoya herkes like atsın ve 20 like gelsin. Tamam. Evet. Şimdi ne yapacağım abi ya?
Ben bir tane lav arıyorum. Lava. Lava. <laughs> Lav demek. Lav, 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 lav. Woo! Buz. Buzda kayalım. Buzda kayalım. Buzda bir şey yaptığınızda kayıyor bakın. Hadi yarış, yarış, yarış. Sen mi ben mi? Hadi başla. Başla. Hadi oraya olsun hadi. Lan. Ama bu bir buraya gidiyor, bir buraya gidiyor. Nereden gideceğiz? Hadi tamam oradanmış. Bu bir yerde duruyor. Neyse. Ay, gidiyor, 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 gidiyor. Git koçum. Hadi koçum, hadi koçum, hadi koçum. Hızlandırma yok, hızlanmıyor. <laughs> Neyse. Tamam tamam. Sen mi ben mi? 3 saniyeliğine şey yapıyorsun ama 3 saniyeliğine yaşayalım o zaman. Hoppadik. Kolaydı. Tamam tamam. Lan bunlar içeride kalmış. Neyse. Zaten onlar orada yaşıyor. Ama üstünüz kapalı. Açık olsun. <laughs> Lan. Evet tamam. Lan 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 lan. Oğlum ya. Lan acıkmışım. Potato man. Patates yedim ama hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Potato man. Potato man geliyor. Potato aman patates yediğim için potato man oldum. Çünkü potato arkadaşlar patates demek. Evet. Ah. Dostum. Lan. Durun. Hazır mısınız? Hoppadik. Böyle. Evet. Evet evet. Şaka şaka. <laughs> Tamam. Hoppadik. Tamam. Şu ana kadar topladığımız obsidyenlerle bu kadar oluyor arkadaşlar. Selamun aleyküm köylü. Köylü. Ne yapıyorsun köylü? Lan bebek neredesin? He, tamam. Ya abi ben çok açım ya. Yiyecek bir şey yok mu ya? Abi bunlar yeniyor mu? Aa arça gerçekten yeniyor tavşan eti. Yiyecek yemek zorundaydım arkadaşlar gerçekten. Tavşan eti yeniyor mu ya? Midem bulandı. Özür dilerim, az önce sizden yedim. Umarım böyle dedim diye bir anda sıçramazlar. <laughs> Şey yapmazlar. Dalmazlar falan. Düşünsenize tavşan Herobrine'a dönüşüp bir anda bana falan saldırıyormuş. <laughs> Komedi olurdu. Dur, bu mu? Tabii ki bu. Hop.
Hop. Bugünlerde yemekte yaşıyorum, o yüzden sizi kullanacağım. Köylüler, inekleriniz çok iyi kesinlikle. İneklerinize hiçbir şey olmadı. Arkadaşlar çaktırmayın, köylüler beni kesin kovacak. Biz hiç gelişemedik ya. Sadece şunları falan yapabildik. Onlar da zaten köyden çıktı. Ben çok köyde çok oyalandım ve köyde hiçbir şey yapmadım. Sadece takıldım ya. Ya köyde takıldım ben ya. Durun ya. Aa. Abi kafamdan her şey, ne yapacağım? Ne edeceğim? Her şey uçtu gitti ya. Çok heyecanlandım. Abi video 20 dakika olacak. Az sonra video bitecek. Çünkü ben 20 dakika, aman 20 dakikalarda, evet 20 dakikalarda 20 dakikalarda tutuyorum arkadaşlar videolarımı. 20 dakikanın sonrası videoyu bitiriyorum. Yani genellikle. Evet. Hadi bakalım birazcık daha kısalım. Ama bu videoya özel belki birazcık 20 dakikanın üstü çekebilirim. Çünkü hiçbir şey yapamadık. Tamam. Bir fırın falan, bir ev yaparız arkadaşlar bu taşlardan. Taştan ev bence birazcık güvenli olur en azından. Ama Minecraft ilk gün evini yapalım mı? Ama güzel bir şekilde. Bence Minecraft ilk gün evi kötü değil. Güzel. Değişik. Tamam, birazcık da ağaç kazalım arkadaşlar. Sonra da dur dur ağaç kazmadan önce tabii ki de ne yapıyoruz arkadaşlar? Şunu yapıyoruz. Hemen geliyoruz. Ya dışarıda da düğün var ya. Umarım sesim düğün yüzünden duyurmuyordur falan, öyle bir soyun, aman soyun diyorum ya. Sorun yoktur. Umarım sesim duyuluyordur. Ya düğün oluyor şuralarda bir yerlerde. Hadi bakalım. Hadi kas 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 kas. Tamam. Şimdi böyle böyle ağaç kazalım arkadaşlar. Sonra da küçük bir Minecraft ilk gün evi yaparız arkadaşlar. Hemen yapalım. Dur. Şimdilik hemen bunları bam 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 bam. Oo, oo, 33 tane şey var. Odun. Abi neden ben hiçbir şey hatırlamıyorum ya? Hiçbir şeyin adını. Türkçeyi unuttum resmen. Şöyle tamam. Dur dur, bununla değil. Şuna. Şu demir kazmayı yapmamız bayağı bir iyi oldu arkadaşlar. Demir kazma sayesinde hızlıca taş kazabiliyoruz. Tamı tamına 31 tane taşımız var arkadaşlar. Hadi gelin bunlarla Ne yapalım? Bir Minecraft ilk günü evi yapalım tabii ki de arkadaşlar. Öncelikle Minecraft ilk gün evimi yapmak için şunları da hemen bunları çevireyim. Ah dur ya. Minecraft ilk günün evinde kenarlar köylülerin yaptığı evlerden yapacağım arkadaşlar. Minecraft ilk gün evinde kenarlar böyle şey oluyor. Güzel olsun ya. Güzel istiyorum. Hadi 8 tane bize yeter. Yok 8 tane değil. 8 8. 2 tane 8 lazım. Çünkü her kenara 4 tane koyduk diyelim. 8 8 8 artı 8 yani. Şimdi 5 artı 5 şey 5 artı 5'e 10 ediyorsa ve 5'e 3 koyduğumuzda 8 ediyorsa o zaman 16. 16 tane odun toplamamız gerekiyor. Yani kütük. Ama biz yine acıktık. Heh, doğru. Hemen inek etimizi yiyelim. Evet, ye ye ye. Yarasın. Oh güzel. Tamam. Yarasın. <laughs> Tamam. Tamam, 6 oldu. Şimdi birkaç tane daha arkadaşlar odun kıralım. Sonra da Minecraft ilk gün evimizi yaparız. Hemen. Evet. Bu ağaç güzel gibi görünüyor. Bundan bayağı bir çıkar gibi görünüyor. Kaç kere görünüyor dedim lan ben. <laughs> Lan dur. Heh. Şu kafamdakini kazayım. Tamam. Tamam. Evet. Bekliyoruz 2 saat. Lan orada kaldı ya. Beyin bedava. <laughs> Tam 14 tane olmuş. 16 lazımdı, tamam. Birazcık daha ağaç toplayalım. Zaten bir tane daha ağaca gerek kalmaz. Direkt şey yaparız. Hemen. Hoppadik. Bir tane. Heh, tamam. Aa, 17 yapmışız hatta. Tamam arkadaşlar, şimdi gelin isterseniz evimizi yapmaya başlayalım. Çok da büyük bir şey yapmayacağım. <coughs> Boğuluyordum lan. Neyse arkadaşlar, çok da bir şey yapmayacağım. Yani güzel bir Minecraft ilk gün evi işte. Tamam. Şöyle her yerde 5 boşluk olsun. Heh, tamam. 1, 2, 3, 4, 5. Yani 4 boşluk olsun. Aa, ben 4 kullanacaktım ya. Neyse, boşuna şey yapmışım. 1, 2, 3, 4.
5. Simetri yapmaya çalışıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Zaten burası olması gerekiyordu çünkü bu burada. Hoppadık. Tamam. Şimdi hemen şunu alalım arkadaşlar. O demirle toprak aynı şeyde sayıda. Lan dur. Heh, tamam. Şöyle. Okey. Tamam. Hemen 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 hemen. Tamam. Hemen. Tamam. Ve sonuncuyu da yapalım arkadaşlar. Ve sonra da bitiyor neredeyse. Ama bizim yatağımız yok. Köylüler. Zaten siz habire başka bir tane eve gidiyorsunuz. Bir tane yatak alabilir miyim? Abi ben... Burada koyun yok ki hiç. Kar biyomunda doğmuşuz. Nasılsa. Nedense kar biyomunda doğuyorum. Evet. Bir tane yatak alabilir miyim? Tamam, teşekkürler kardeşim. <laughs> Adam uyurken yatağını aldım. Abi çalmak gibi görme ya. Gerçekten yatağım yok. Yapamıyorum da. Dur lan. Benim ev neredeydi? Oğlum benim ev yok. Lan benim ev yok. Lan orada uğraştım ya. Benim yapacağım ev yok. Neyse arkadaşlar. Ha, tam burada. Hemen. Arkadaşlar gündüz olunca yapmaya devam ederiz arkadaşlar. Aa! Ya abi ya. O kadar uğraştım ya. Allah sizin ya. Bir şey de diyemiyorum. Videodayım ya. Allah sizin ya. Abi. Abi. Abi köyde de başlamadım. Köyde kayboldu. Lan creeperlar. Ya. Abi creeperlar. Ya. Başıma bela mısınız siz oğlum? Ya. Aa! Aa! Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum gerçekten. Sizi çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Şu an sinir krizinden ölüyorum. Ölüyorum neden? Sinir krizinden patlıyorum. Ah! Bay bay arkadaşlar. Sizi çok çok seviyorum. Bay bay.